Bakma bana öyle. Ne yapayım? Eskisi kadar hızlı değildin sen de. Eskiden bana dayanırdın, şimdi dayanamıyorsun bile. Yalan yok. Seninle bir yere gitmekten utanıyorum. Anlamıyorsun beni ya. Arkadaşlarım seni yadırgıyor artık. Ama hiç unutmuyorum. O ilk buluşmamızı hatırlıyor musun? Sana karşı çok heyecanlıydım. Seni ilk görüşte o raftan hemen aldıydım. Ah. Hatırlıyor musun? Seninle beraber piknik yapmaya gitmiştik. İşte o gün ilk defa ellerimden kayıp gittiydin, düştüydün. İçin parçalanmıştı. Ama seni en güzel servislere götürdüm. Hiçbiri yaşamaz dedi, olmaz bu dediydin. Anakart değişecek dediydin. Ama seni öyle bir servise götürdüm var ya. Cep Shop'a götürdüm be seni. Daha ne istiyorsun? Cep Shop'a götürdüm seni. Olmuyor senin, anlamıyor musun? Buraya kadarmış. Ama bir şey itiraf edeyim mi? Gerçekten bak. O daha genç, daha dinamik, daha hızlı senden. Ne yapayım? Adamlar bardak bile hediye etti bana. Bak ne güzel bardak verdiler. Çok kahrımı çektin. Evet biliyorum. Her şey için çok sağ ol. Hayatımda artık yeni birisi var. Evet, hayatımda bu var artık. Çok genç, çok yeni. Buraya kadarmış be iPhone altı. Hoşça kal. Sana son kez dokunmak isterim ama artık buna dokunuyorum, buna elliyorum. Kusura bakma. Hoşça kal iPhone altı. Hoşça kal. Alo. Mehmet abi kolay gelsin. Abi biz ayrıldık. Evet, sonunda söyledim, başardık. Buraya kadarmış be abi. altı yıldır kahrımı çekiyor. Ben onun kahrını çekiyorum. Evet abi, yarın getireyim bunu da sana vereyim. Kaç alırsın? Ah be güzel abicim, tamam. Yo yo, soğan kaçtı gözüme. Hadi sağ olasın. Adamlar seni çağırıyor, gördün işte. Son kez dokunmak isterdim sana ama biliyorsun hayatımda başka birisi var. Hoşça kal.